Selamun aleyküm abiler, ablalar ve kardeşlerim. Bugün Dog Life Simulator'un yeni bölümüyle karşınızdayım ve Zübeyde'miz 9 ay 2 yaşında, 2 yaş 9 aylık şu an, baya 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 büyüdü. Bir dakika, bir şunu şöyle yapacağım. Tamam. Şimdi şuradan bir yeni kostüm alabiliyor muyuz bilmiyorum. Arkadaşlar bu bölümde yeni köpek alacağız. Ama yeni köpek, yani böyle bildiğiniz gibi her bölüm böyle sırayla köpekleri alacağız. Başta da şey yazacağım. Yeni köpek aldım. Dog Life Simulator bölüm 2 diye yazacağım. Ve ama eğer çok güldüğümüz bir olay olursa mesela bölümün üstünü çıkardım ve yeni köpek aldım da yazabilirim. Bugün bu köpeği alacağız. Ama ilk önce normal bir Zübeyde ile oynayalım. Şöyle oynayalım bakalım. Tabi Zübeyde'ye son bölümde yine geri döneceğiz. Az kalsın bu arada sarıbaş diyorduk. Burada ne oluyor? Ben bu bölümü hatırlamıyorum. Ne oldu be? Ha, dönüyoruz. Bu şerefsiz adamın yanında. Bu annem aldatıyordu en son. Annemin saçında ne var lan öyle? Biz niye döndük şimdi? Ha, tatile gidiyoruz. Gidiyoruz. <laughs> Evet. Gidiyoruz. Fotomuzu da çektik de neden öyle oldu? Neyse. Gidiyoruz da abi, bu nasıl bir uçak? Küçücük uçak arkadaşlar. Oyuncak uçakla gidiyoruz galiba. Bu arada Dog Life Simulator'ın daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Belki buraya koyarım, bilmiyorum. Üşenebilirim. Canım isterse koyarım. Evet arkadaşlar, üşendim. Gittim baktım ama koymaya üşendim şimdi ve çıktım, inşallah gitmemiştir o bölüm. Neyse arkadaşlar ben söyleyeyim. %84 abone olmayan kullanıcı, %16'da abone olan kullanıcı. Onlar kalbimdeler zaten de öbürleri de ayıp etti ama yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Zorlama yok bizde ama o zaman izlemeye de çok hakkınız yok diyelim. Allah, ben artık böyle konuşurum. Çünkü çok kişi ne yapıyorsunuz ya? Çok kişi izliyor ama abone olup like atan yok yani. Ya yine like, ya like da az geliyor. Şimdi size açacağım, belki video sonunda açarım bir tane. 500 izlenmiş bir video 10 like alıyor. Yani kötü bu oran ya. Herkes like atıp abone olsun şu an. Oo! Yemin ederim ya. Şöyle. Bu arada beni en çok takip eden kişilerin ismini okuyacağım demiştim. Demiş miydim size? Okuyacağım. Bugün her bölümde 3 tane isim okuyacağım. Mehmet Karahan, Başka şuradan bakayım abi listeme. En üstten Kedimo. Bir de Akif Bey var. Akif Bey değil. Akif Bey Minecraft fan diye yazılıyor. Akif diyelim. Bir de Akif var arkadaşlar. Bunlar eğer siz de abone olsanız isminizi okurum. Ve şimdi hemen bu köpeğimizi alıyoruz. Bayağı da güzel bir köpek. Almanya köpeği galiba. 50 saniyelik <laughs> reklam bitsin, geliyorum. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi ben şeyi almıştım. Öbürü sarıbaş olduğu bölümde. Roadrunner almıştık. Şimdi hepsini alacağız. Hepsiyle de her bölüm birer oynarız. Yani mesela bunu aldık ya, bu bölüm full bununla oynarız daha. Ondan sonra başkalarla da oynarız ederiz.
Kazançlı alışverişin adresi hepsi burada tekstiline, yapı marketten anne çocuk ürünlerine 200 milyondan fazla ürün çeşidinde fırsatları kaçırma.
Ya bari git 50 saniyelik reklam koy. Gidiyor iki tane reklam koyuyor, beni gıcık ediyor yani. Onun yerine bir tane reklam koy ama uzun koy.
Üstelik hızlı mı hızlı teslimatla.
Arkadaşlar ses biraz çok geldiyse kusura bakmayın. Ve yeni köpeğimiz Zübeyde'nin, yani yeni köpek değil de Zübeyde'nin yeni tipi bu arkadaşlar. Bayağı güzel oldu bu arada. Buradan bunu alabiliyorsak alalım abicim. <laughs> Oy ya bak bu da çok güzel oldu. Bu da fena değil. Bununla mı gezelim? Ben bununla gezeceğim abi. Havalar da sıcaklıyor. Bunu da yine bununla gezeceğiz bence. Arkadaşlar biz burada verdiğimiz cevaplarını tersini veriyoruz demiştim. Ben bu videoda izlemiştim. Ortadan dev kemik çıkıyor. Sağdaki zaten biz açmıştık ama soldakinden ne çıkacak hiç bilmiyorum. Uy. Ana oturma yastığı çıktı. Yani fena değil. Bence en iyisi ne oldu? Çık geri yapalım arkadaşlar. Bence en iyisi biz ne gelmiş bize ev. En iyisi ev, ikinci olarak kemik, üçüncü olarak şey. Sen söyle adını. O yatak mıdır nedir o? Abi oyun bu arada acayip çöküyor bugün. Aa, nasıl donuyor? Ortadakini mi alsak bu sefer? Ben ortadakini alacağım. Uy yap bakayım. Hani fotoğrafını çekeyim. Uy. Anam. Dev kemik. Orada yine donuyor gibi oldu. Görmedim sanmayın. Altıma sıçtım orada. Ama bence en iyisi yemek. Bak bak. Önüme çıkardı köpeklere bak. Abicim bak. Ben bu köpeği aldım. Değiştirmeyeceğim. Bir dahakine değiştiririz. Allah Allah.
Yürü oğlum. Oğlum çok havalı oldu la. Zübeyde'ye bak be. Aferin oğlum Zübeyde. Oğlum diyorum hala ya. Bir dahaki bölümde bu arada şunu alacağız. Bu Husky. Husky bayağı güzelmiş ya. Husky Alman kurdu olabilir mi? Alman kurdu yoksa bu mu? Bilmiyorum. Neyse devam edelim. Bye bye. Hani bal demek değil miydi oğlum? Biz onu takip etmiştik galiba değil mi? Evet, sonra aşık olmuştuk. Şimdi kapıyı kapatacağız arkadaşlar. Akıllı bir köpek olacağız da. Abi biz küçücük boyumuzla kafam kadar kapıyı kapatıyoruz. O zaman Zübeyde baya bebek yani. Baya küçük çünkü o ya da kapı ayı gibi. <laughs> 10 saniye elmaları topla, bana ne? Arkadaşlar bir reklamda 50 kez çarpıya basılır mı size soruyorum. Demek ki basılıyormuş, sormuyorum. Good luck, good luck, good luck, good luck. Good luck diyor. Koş koş. Oğlum çok havalı oldu ha. Böyle ayakları falan. Da tek şeyi sevmedim. Koşarken kulaklık, ay kulaklık ne ya bak. Koşarken kulakları yatıyor ya. O çok kötü bak. Ama durmuşken çok güzel bak. Dimdik mükemmel. Mükemmel. Devam ediyoruz Zübeydeciğim.
Turn left.
Af, bu çok saçma ya. Dönme Zübeyde. Ya 50 kez zıpla demedi sana. Yat. Kalk. Bunun dediğini yapmama diye neden bir seçenek yok? 50 kez zamana dın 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 dın. Burada sen ne yapıyorsun dersen, aha burada böyle boş boş video çekiyoruz. Boş boş değil. Saçlara bak. Saçlarımı gösteriyorum. <laughs> Saçlar şekil önünden çekil ayol. Lan ben ne yaptım? Şunu kapat. Eski valla bu aralar çok yüzümü göstermek istemiyorum arkadaşlar. Neden derse ben de bilmiyorum. Abi, ya bu ne oğlum ya? Oha! Bilmiyordum ha. Vallahi yemin ederim rastgele salladım. Oha! Ama ben arkadaşlar benim 6. isim kuvvetli. Arkadaşlar bir şey sevmiyorum. Telefonda hani hep elim parmağıma geliyor ya, ondan dolayı. Biz en son bu adamı dövüyorduk değil mi? Bak dövüyorlardı, biz de dövüyorduk. Aa, burada onlara katıl diyormuş. Biz neden onları dövecekmişiz gibi anladım ben. Çünkü o zaman hiç İngilizcem yoktu. Oy! Şey gibi, Titan Speakerman'in dönme sahnesi gibi. Keşke orayı fotoğraf olarak çekseydik. Neyse bunu da böyle çektik. Süpermen gibiyiz oğlum.
Ben bu köpeğe bayıldım. Zübeyde vallahi Sarıbaş'tan daha iyi demeyeceğim. Çünkü Sarıbaş bizde oldtur. Ya bu ne? <laughs> Arkadaşlar Sarıbaş ah olan o eski günler. Arkadaşlar bu çok güzelmiş oraya. Ya orada ben ne zaman yeni bölümlere geçiyoruz artık? Yeni bölüme yüksek mi? Öbür bölüm geçeceğiz arkadaşlar. Süperman. Yeni bölüm dedim yani oynamadığım bölümler. Buraları hep oynamıştık. Şimdi sadece ters cevap veriyoruz arkadaşlar. Ve artık 4 yaş 3 aylık olmaya gidiyor Zübeyde. Sarıbaş kaç yaşında bitirmişti? Ve bu arada bu Zübeyde hiç kötülük yapmadı neredeyse. Demek ki öbür bölüm hep kötülük yapmışız. Ki bir şey diyeyim, bu elmasla bir şey alınmıyor mu? Buradan alınmıyor. Buradan. Bu Aa, zaten ona 5 yaş gerekiyormuş. Ha, anladım. Bak 15 tane fotoğraf çekmişiz beyler. Bak bunlar bak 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 abi ne kadar güzeller ya. O dövme sahnesi nerede, o dövme sahnesi? Aa bak burada durmuşuz. Arkadaşlar durduk yere çok akıllıyım ben. Abicim bak saat kaç? 5. Uykumdan falan da daha kalkmadım. Yani yarım saat oldu kalkalı. Yani çok aslında yani yarım saat sesimin düzelmesi gerekiyor. Bu ne ya? Sese bak. Lan bu ne oğlum? Niye bu ekranı gösterdi bana? Neyse oyuna bakalım. Oo, burayı da oynamıştık. Oo, pişme vakti. Ya Allah'ım yarabbim bu nasıl oyun ya? Böyle bir sahne olur mu? Ne güzel eğlenceli oyun. Biz burada bir seçenek vardı ya. Neydi? Dur görünce anlarım. Close yes. Ha, kalkıp gidelim. Gözümüzü kapatmıştık. Şuraya da çekelim. <laughs> En son orada çekememiştik. Şimdi biz gidiyoruz. Oo. Köpekler burada çok akıllı. Özellikle de Zübeyde valla. Sarıbaş'tan akıllı. Sarıbaş'tan iyi dövüşüyor. Ama Sarıbaş old. Bu yüzden bir puan Sarıbaş'a ve Sarıbaş daha iyi. Sarıbaş'ın tonları falan daha güzel sarıyken. 3'e 2 Sarıbaş daha güzel şu an. Huy olarak falan Sarıbaş yok. Huy olarak Zübeyde daha kötü ya. En iyi Sarıbaş abi. 4'e 2 Sarıbaş yener abi. O ne oğlum? Kaç kere abi dedim bu arada, sayan var mı? Yoktur. Çünkü abi. Bu ne abi? Ben bir şey yapmadım abi.
Bu arada 1000 kemiğimiz olmuş. Bir de bir şey alamıyor mu? 800 ile bunu alıyorum da. Ben 800 ile onu almak yerine 2500 ile alacağım. Ondan sonra 1200 ile alacağım. Ondan sonra 800 ile alacağım. Ya şu reklamları alsam mı ya? Üf, alalım arkadaşlar. Her şeyi alalım. Alalım alalım alalım. Ananı ananı ananı. Bu arada şeyleri yapmayacağım. Bütün köpekleri de alacağız ama bütün arabaları falan alamam. Bütün evleri falan yükseltemem. Onlar çok uzun iş. Arabaları alırız yine bir şekilde para biriktirip de zor arkadaşlar. Para biriktirmek. Şu 2-3 reklam izleyip geliyorum. Ve bu arada kıyafetimizi de yenileyeceğiz. Yepyeni kıyafetler aldık. Onları da tabii ki de giyeceğiz. Yani alacağız inşallah bu. Reklam niye bitmiyor lan? Heh. Bak bak küçücük, sonra basamadım diye kızıyorum. Abi küçücük küçücük küçücük. Yok kanka sen en iyisi 100'den geriye say ya. Boşver. 3'ten 5'ten ne gerek var? Sen 100'den geriye say. Zaten bitmeyecek reklam. Evet bu arada 2 tane reklam izleyecekmişiz. Başka izleyemezsin mi diyor. He, birazcık saniye beklemen lazım diyor. Bu ne diyor? Boş konuşuyor. Akşam ben pizza yiyebilirim ya. Belki. Şu an çat çut ses geliyor. Ne oluyor? Bir tırnağımı kesiyor. Enes bu videoyu izliyorsan bu videoyu izle, ben hatta okulda sana söyleyeceğim. Senin o ayakkabı sırrını paylaşayım mı? Yok ayakkabı değil. Beden dersen sen bok. Anladın. Hani bokun. Aynen anlatayım mı onu? <laughs> Boş verin arkadaşlar. Bu ne oğlum? Bu daha çok doktora benzedi. Bu nasıl aşçı lan? Neyse hadi biraz bu yani çok da güzel değilmiş aslında. Şimdi 2500'lü alacağız arkadaşlar. Ondan sonra da 1200'lü alacağız. Ondan sonra 800'lü alacağız ve bütün kostümleri tamamlamış olacağız. Bak bana hayvan muamelesi yapma. Getirmiyor. Ben şurada oynayacağım biraz. Ananı pardon düşüyormuşuz. Koş. Ananı ben oraya değmedim ya. Hop yapıyorum şey. Abi sen Suriyeli. Tövbe yarabbim. Ben bu reklam izlemek zorunda mıyım? Aşağıda kız uyuyor. En son bu bölümü oynadığımda yine bak bu reklam çıkmıştı. Yeter bıktım bak. Biz galiba bizim sevgiliyle yemek falan yiyecek. Öbür bölüm yedik mi biz bilmiyorum. Yeni birileri evleniyordu. Biz de babamızı falan buluyorduk. Yüksek ben sıradaki bölüm arkadaşlar şey olacak. Arkadaşlar bir 5 yaşında bitirelim bu bölümü de. 5 yaşında duralım yani. Bundan sonra son bir elde oynayacağız. Ya git. Git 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 git. Arkadaşlar hatırlıyorsanız unuttum ne diyeceğimi de neyse boş verin siz.
Lan bu mu bizim manita? Ha, şimdi erkek de oluyoruz. Biz ne yapmıştık burada? Ha, biz akşam yemeğine gitmiştik. O zaman şimdi piknik. Piknik bak. Oha. Piknik vakti beyler. Ve beyler. Ve kürüne top. Oo. Biz de bak. Oğlum çatal getirmişler. Sanki insan mısınız? Çatalı hem kim getirdi? Tek başına gelmişler. Yoksa bunlar uzaylı mı? <laughs> Şu reklam da bitsin. Geliyorum. Arkadaşlar son reklamımız. Yeah. Ha, öbür bölüm arkadaşlar bu oynamadığımız bölümlere geçeceğiz artık. Hani dedim ya bunları zaten oynamıştık diye. Oynamadığımız bölümlere geçeceğiz artık. O son şeyde bölümde. Ve artık 5 yaşına doğru gidiyoruz. Zübeyde canım kızım benim. Koş artık. <laughs> 1200 lira daha biriktirmem lazım o şeyi almak için, kostümü. Koş. Evet, 5 yaşında Zübeyde. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Bay bay diyorum. Sizi seviyorum. Kendinize size her zaman gibi ne diyoruz? Bay bay.